Hayırlı sabahlar kıymetli seyircilerimiz. Hepiniz programımıza hoş geldiniz. Bugün yine kıymetli bir misafirim, konuğum var. Hemen davet etmek istiyorum. Hoş geldiniz Ömer Hocam programımıza.
Evet, hoş bulduk Amine Hanım. Teşekkür ederim.
Uzaklardan geldiniz. Teşekkür ederiz tekrar. Zaman ayırdınız, zaman farkına rağmen.
Estağfurullah.
Sizin en son programımızda Efendimizin savaş peygamberi olmasından bahsetmiştik Ömer abi. Siz de çok güzel bir şekilde bunu rakamlarla açıklamıştınız. Efendimizin hani peygamberlik yaptığı dönemi saat olarak hesap ettiğinizde sadece 14 saatlik gibi bir gün bile olmayan bir süreye tekabül ettiğinden bahsetmiştiniz. Tekrar hani teşekkür ederiz. Güzel bir şekilde açıklanmış oldu mevzu. Efendimizin öyle olmadı. Şöyle bir soru sormak istiyorum ben size Ömer Hocam. Buralarda da maalesef duyabiliyoruz çünkü bu soruyu. Efendimizin Hazreti Ayşe ile evliliği bazen eleştirilebiliyor. Hazreti Ayşe'nin Efendimiz evlendiğinde çocuk yaşta olduğuna dair bazen bilgiler söylenilebiliyor. Bu noktalarda sizden bilgi almak istiyoruz. Efendimiz evlendiğinde gerçekten Hazreti Ayşe çocuk yaşta mıydı? Yoksa bu normal bir evlilik miydi?
Aslında bu gerçekten çok sıkıntılı bir konu. Şunu da ifade edeyim ben baştan. Beni de çok rahatsız eden bir konu. Fakat ben gerçekten bunun işlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Biliyorum bazı hocalarımız, Reşit Haylamaz Hoca zannedersem bir çalışması vardı bu konuda. Fakat çok program yapıldığını ben görmedim bu konuda. Fakat diğer taraftan biliyorum ben özellikle ateistler bu konuda ciddi bir saldırı yapıyorlar İslam'a. Hatta belki de insanların en güzeline, en masumuna, en ahlaklısına böyle çirkin ifadeler kullanıyorlar. İşte küçücük çocukla evlenmiş gibilerden falan. Ve benim de çok enteresan gelen bir şey bu, şu var burada. Bu insanlar, bu iftiraları yapanlar, saldırıyı yapanlar genelde inanmayanlar. Yani Allah'a inanmıyor, Kur'an'a inanmıyor, hadise inanmıyor. Ondan sonra o inanmadığı kaynaklardan birinden bir rivayet bulmuşlar. Onu cımbızlıyorlar. Buhari'de geçen bir rivayet. Hem inanmıyorum diyor bunlara ve aynı o rivayeti de kullanıyor. Aralarından cımbızlayıp ve diyorlar ki işte bakın Hazreti Ayşe ile Hazreti Ayşe de demiyorlar onlar tabii. 10 yaşında bir çocukla evlenmiş diyorlar.
Ömer hocamızın burada bahsetmiş olduğu hadis Sahih Buhari 5134 numaralı hadistir. Bu hadisi önemli gördüğümüz için sizi bilgilendirmek istedik.
Bu hadis-i şerifte Hazreti Ayşe Efendimizle evlendiği zaman 10 yaşında olduğunu söylemektedir ve bu sahih bir hadistir. Ve gelen eleştiriler daha çok bu hadis üzerinden yapılmaktadır. Yalnız burada bir bilgi eksikliği vardır. O zamanki Arap toplumunda bayanlar akıl baliğ olduktan sonra yaşlarını saymaktaydılar. Böyle bir hesaplama ile ortalama Hazreti Ayşe'nin yaşı yine 18 olmaktadır ve bu diğer bizim tarih kaynaklarından edindiğimiz bilgilerle de uyuşmaktadır.
Şimdi böyle bir rivayet var gerçekten. Fakat meselenin esasında tarihi verilerine bakmadıkları için, siyeri bilmedikleri için, direktmen böyle bir şeyi cımbızlayarak bir iddia üzerine bina ettikleri için her şey maalesef çok büyük haksızlık ve yanlışlık yapıyorlar. Şimdi ben bu programda inşallah ne kadar büyük bir yanlışlık yaptıklarını ispatlamak istiyorum delillerle. Hatta burada bazı tarihi notlar da aldım. İnşallah iyi olacak yani program. Ben iyi ki davet ettiniz diyorum.
İnşallah abi.
Evet. Şimdi
Teşekkür ederiz biz de. Aynen.
estağfurullah. Bence ilk baştan başlayayım. Ben şimdi Mevlana Şibli diye bir ulemadan bir zatın 1700'lerde hatırladığıma göre veya 1800'lerde yaşamış Asr-ı Saadet isimli bir kitabı var. Burada <clears throat> Hazreti Ayşe'nin vahyin başlangıcından 5 yıl önce doğduğunu yazıyor. Yani vahiy 610 yılında başladığına göre 605 yılında dünyaya geldiğini yazıyor, kaydetmiş bu kitabında. Ve bu hesaba göre malumunuz üzere İslam takvimi zaten hicretle başlar. 622 yılıdır hicret. 605'ten 622 yılına kadar tam 17 yıl var. Yani Hazreti Ayşe hicret ettiğinde Medine'ye 17 yaşındaymış bu kayıda göre, bu tarihsel veriye göre. Şimdi diğer kayıtlara bakıyorsunuz. Hazreti Ayşe ne zaman evlenmiş Allah Resulü ile? İki rivayet var. Bir rivayette hicretten 7 ay sonra ve bu 623 yılına geliyor. Yani Hazreti Ayşe 18 yaşında oluyor. Bugünkü medeni kanunlarda öyle zaten. Diğer rivayette ise Bedir Savaşı'nın hemen akabinde deniliyor. Öyle geçmiş kayıtlara. O da 624 oluyor. Ona göre de 19 yaşında oluyor. Bakın çok ilginç. Şimdi bu tarihsel verilerden esasında belki de en güvenilir olanı Hazreti Ayşe ile ablası Esma'nın arasındaki yaş farkıdır. Tarihte bu geçmiştir ki Hazreti Esma, yani Ebu Bekir'in büyük kızı radıyallahu anh, Hazreti Ayşe ile küçük kız kardeşiyle aralarında 10 yaş fark vardı. Çünkü kayıtlarda var, Esma 595 yılında doğmuş. Bu kayıtlara geçmiş. Aralarında 10 yıl varsa Hazreti Ayşe ne oluyor? 605 yılında doğmuş oluyor. Ve bir şey daha tarihi verilere geçmiş, kayıtlara geçmiş. O da hicret esnasında Hazreti Esma'nın 27 yaşında olduğu. Bakınız bu da çok ilginç. Şayet Esma 27 yaşındaysa ne oluyor? Hazreti Ayşe 17 yaşında oluyor. Gene aynı rakama geliyor ve birbirini tamamen bunlar tutuyor. Şimdi tarihi kayıtlarda daha çok ilginç şeyler var. Mesela Hazreti Ayşe'nin Mekke dönemine ait birçok hatıraları var. Mesela bunlardan birisi diyor ki, benim ailem diyor, ben kendimi bildim bileli Müslümandı. Kendi söylüyor bunu. Babası Ebu Bekir'in bizzat Erkam bin Ebi Erkam'ın evine gittiğini, Allah Resulü ile orada gizli gizli toplantı yaptıklarını söylüyor, biliyor. Hatta ilk dönemlerde nuzul olan ayetleri söylüyor bazılarını Hazreti Ayşe. Şimdi şöyle bir şey düşünmek lazım. Kundaktaki bir bebeğin bunları bilmesi mümkün mü? Mümkün değildi. Ve insanlar diyorlar ki en azından bunları hatırlayabilmesi için Hazreti Ayşe'nin 5 veya 6 yaşlarında olması lazım. Yani vahiy inmeye başladığında Hazreti Ayşe rivayetlere göre en azından, bakınız en azından 5 yaşında. Şimdi tekrar size bir tane daha şey vereyim, delil vereyim. Bunlar bakın hep tarihsel deliller. Hani bu saldıranlar keşke biraz okuyup baksa bunlara. Tarihsel veriler bunlar, deliller. Çünkü tarih ortada. Mesela bir tanesi de Hazreti Ayşe kayıtlara göre 74 yaşında vefat etmiş. Bir iki rivayet var. Fakat en sağlamı şu ki Hicri yılın 58. yılında, Hicri takvimin. Buradan tekrar bir hesap yaptığınızda Medine'ye hicretinin 16-17 yaşında olduğunu gösteriyor. Ve buna göre eğer 1 veya 2 sene sonra Allah Resulü ile evlendiyse büyük ihtimalle yani rakamlar tamamen 18 yaşını gösteriyor. Şimdi esasında ben şöyle bir argüman da burada öne sürmek isterim. Şimdi normalde evliliklerde, şimdi işin kültürsel veya sosyal normlar açısından da yaklaşmak lazım meseleye. Tarihsel bağlam açısından da yaklaşmak lazım. Şimdi şöyle bir ben argüman öne sürmek isterim. Şimdi Hazreti Ayşe Efendimizle evlendirilmek istenmiş.
Annesi ve babası buna gönül rahatlığıyla razı olmuş ve toplumun, o günkü toplumun yapısında hiç kimse bunun anormal bir şey olduğunu iddia etmemiş.
Evet.
Hatta daha da vurucu bir şey söyleyeyim. Hazreti Ayşe Allah Resulü ile evlenmeden önce başkasıyla nişanlıydı. Cübeyr isimli bir gençle nişanlıydı. Hem de ne zaman nişanlıydı biliyor musunuz? Allah Resulü ile evlenmeden en az 4 yıl önce. Bu acayip bir rakam.
Hicretten önce, değil mi abi?
Hicretten önce. Ha, bu neyi gösteriyor?
Hicretten önceydi zaten.
Evet, evet.
Mekke'de.
Ve bu neyi gösteriyor? Hazreti Ayşe'nin daha hicretten önce zaten evlilik yaşında olduğunu gösteriyor.
Aynen.
Ve o toplum şartlarında, o kültüre göre kabul edilebilir bir yaşta olduğunu gösteriyor. Başka türlü olsaydı bakınız, o devrin Yahudileri, Hristiyanları, müşrikleri böyle her gün Allah Resulü'nün bir açığını aramak isteyenler en çok bu konuda saldırmazlar mıydı?
Kesinlikle. Hı.
Çocuk yaşta biriyle evlendi demezler miydi? Niye hiçbir tarihi kayıt yok bu konuda? Bir tane bile bulamazsınız. Şimdi ben buradan bir şey daha eklemek istiyorum. Bu da çok önemli esasında. Bu iddiayı bugün öne sürenler, saldıranlara eğer gerçekten ciddiler ve samimilerse bir soru sormak istiyorum. Eğer bu arkadaşlar Türkse, Türklerden de çıkıyor çünkü. Ben onlara şöyle bir tavsiyede bulunacağım. Bırakın 1400 yıl öncesine gitmeyi. Gitsinler kendi, bakınız, kendi ninelerine sorsunlar. 60, 70, 80 sene öncesi bakınız. Nine desinler, sen kaç yaşında evlendin? Özellikle Anadolu'da bir bakın. Sorun kendi ninelerinize. 13, 14, 15 diyecek.
Evet.
Ya bu zaten 70-80 yıl önce bu kültür varmış. Ve daha da ilerisine gideyim. Mesela ben bir Amerikalı'nın bir videosunu izledim. Hristiyan bir Amerikalı'nın. Tamamen Allah Resulüne saldırıyor. Sırf bu konu üzerine yapmış. Ve Efendimiz'e saldırıyor. Şimdi onlara da tabiri caizse bu çok güzel bir cevap olsun. Bugün Amerika'da ben herkese hodri meydan diyorum. Google'a girsinler, apaçık yani o bilgiler Google'da kayıtlı. Bugün bakınız, modern bir toplumda, Amerika gibi bir yerde, yani ileri demokrasi diyorlar ya, bir bakın Amerika'nın eyaletlerinde anne baba izniyle bir çocuk kaç yaşında evlenebilir? Çok ilginç rakamlar söyleyeceğim size şimdi. Massachusetts var ya, bir eyalet Amerika'da.
Anne babanın izniyle evlilik yaşı kaç biliyor musunuz? 12. 12 bu devirde bakınız 12. New Hampshire eyaletinde 13. Meksika'da 14. Hindistan'da 15. Brezilya'da 16. Bakınız. Biz bunların hiçbirine esasında okey demiyoruz esasında.
Evet.
Bana sorsanız ben şahsen bir insan 18 yaşından önce evlenmemeli. Benim efendim 18 yaşında değil mi Hazreti Ayşe'yi almış bakınız. Kim kime saldırıyor bir düşünmesi lazım. Bugün bu modern, yani modern kanunlarda, yani bazı ülkelerde 12-13 yaşında evlendiriyorlar çocukları ve bu modern ülkeler yapıyor bunu, demokratik ülkeler. Daha da biraz farklı bir perspektiften yaklaşırsak, şey diyoruz ya, Avrupa'nın orta çağları. İnsanlar bunun araştırmasını da yapsınlar, açsınlar. O Orta Çağ Avrupa'sında evlilik yaşı kaçtı kızlar ve erkeklerde, ona da bir baksınlar. 11 ile 13 arası. Ben söyleyeyim size. 11 ile 13 arası evleniyorlarmış. Şimdi bir insan bir şeyi böyle saldırı yapıyorsa, tenkit, eleştiri yapıyorsa önce o meselenin tarihsel bağlamına bakması lazım. Kültür neymiş o zaman? Sosyal norm neymiş? Toplum neleri kabul ediyormuş? Onlara bir baksınlar, ondan sonra saldırsınlar. Fakat bu programdan sonra saldıracak bir yönleri de kalmadı. Çünkü biz artık tarihi delillerle ispat ettik ki Allah Resulü Hazreti Ayşe ile 18 veya 19 yaşında evlenmiş. Daha önemlisi Allah Resulü gibi bir insan hiç nefsini düşünebilir mi? Nefsi bir duygu olabilir mi bunun içinde? Öyle bir şey olsaydı ta ilk baştan bunu yapardı.
Evet.
25 yaşında tabiri caizse diyorum, çiçeği burnunda bir delikanlı iken gitmiş kendisinden 15 yaş büyük Hazreti Hatice ile evlenmiş. 40 yaşındaydı Hazreti Hatice. Ve Hazreti Hatice validemiz Allah Resulü'nden önce 2 kere evlenmişti. İki evliliğinden de birer çocuğu vardı bakınız. İki kere dul olmuş bir hanımefendiyle evlendi. Ve o vefat edinceye kadar hiç kimseyle evlenmedi. O kadar sadık ve seviyordu ki onu. Hiç kimseyle evlenmedi. 40, yani o kaç yaşına gelmiş artık Efendimiz. Ondan sonra o çok evlilikler oldu. Onların da stratejik sebepleri vardı. Mesela birisini almış, o bütün bölge Müslüman olmuş onun yüzünden. Bütün tarihi veriler, tarihi kayıtlar bize Hazreti Ayşe validemizin Allah Resulü ile evlendiğinde 18 veya 19 yaşında olduğunu gösteriyor.
Evet. Bu noktada savunacak ortada bir şey de kalmamış oluyor aslında. Hazreti Ayşe zaten hatta biraz üstünde bile oluyor toplum o zamanki şartın, evlenme yaşının üstünde bir normal bir genç kız olmuş oluyor zaten.
Evet. Evet.
Sağ olun abi. Dediğiniz gibi bizler de rahatsız oluyoruz aslında böyle bir konuyu Efendimiz'e ama bir şekilde söylenildiği zaman, cevap da verilmediği zaman hani şey olmuyor ya da hani açıklanmamış gibi oluyor. O yüzden teşekkür ederiz.
Doğru.
Allah razı olsun katıldınız. Güzel bir şekilde de açıklamış oldunuz.
Cümlemizden, cümlemizden.
Bizim de artık yani bir şey olursa en azından verecek çok rahat güzel bir cevabımız olmuş olacak izleyen seyircilerimiz için de inşallah.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Tamam, teşekkür ederim. Allah razı olsun tekrar Ömer abi. Katıldığınız için.
Cümlemizden görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. İnşallah.
Sağ olun.
Programımız Remziye Şahin Hocam'ın hazırlayıp sunmuş olduğu bir ayet, bir hadis, bir dua programıyla devam ediyor kıymetli seyircilerimiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Emine Vahillah. Parisname'nin değerli izleyenleri, bir ayet, bir hadis, bir dua programımıza hoş geldiniz. Rabbimiz okuyacağımız ayet-i kerimeleri ve hadis-i şerifleri hakkıyla anlamayı, idrak edebilmeyi, yaşayabilmeyi ve yaşatabilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Bugün Ahzab suresi 56. ayet-i kerime ile başlıyoruz. Allah, peygamberliğin zirve temsilcisi o peygambere her zaman hususi rahmet ile muamele eder ve onu yüceltir. Melekleri ise onun kendisi için takdir edilmiş bulunan makamı Mahmud'a Allah tarafından övülme makamına yükseltilmesi ve dinin zaferi için ona daima dua ederler. Ey iman edenler! Siz de onu sevin. Tam bir sadakat ve samimiyetle ona tabi olun ve Allah'ın rahmet ve selamı ona olsun diye dua edin ve tam bir teslimiyetle onun yolunu izlemeye bakın. Bu ayet-i kerime Kur'an-ı Kerim'de geçen emir ayetlerinden bir tanesidir. Rabbimiz bizlere Allah ve melekleri peygamberine belirtilen şekilde salat ve selam getirirler. Öyleyse siz de Allah Resulüne salatü selam getirin ve onun yolunu izlemeye bakın diye emir buyurmuşlardır. Bu ayet-i kerimenin açıklamasını Ali Ünal hocamızın Kur'an-ı Kerim mealinden okuyalım inşallah. Allah Resulüne salatü selam. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam için salatü selam getirmek namaza ait amellerdendir de. 3. ve 4. rekatlı namazların ikinci oturuşunda tahiyyattan sonra Allah Resulü ve ehli beyti üzerine salatü selam okumak Hanefi mezhebine göre sünnet, Şafii mezhebine göre vaciptir. Bundan ayrı olarak çok salatü selam okumak dinde üzerinde hassasiyetle durulan ve teşvik edilen hususlardandır. Kur'an-ı Kerim bu ayette salatü selamı emrettiği gibi bir hadis-i şeriflerinde de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar.
Ramazan girip çıktığı halde günahları affedilmemiş olan insanın burnu yere sürtülsün. Anne ve babasına veya bunlardan birine yetişip de onlar sayesinde cennete girmeyen kimsenin de burnu yere sürtülsün. Mevzunun önemi sebebiyledir ki bir yerde Allah Resulü'nün ismi anıldığında bir defa olsun salatü selam getirmenin hadiste ifade buyurulan vazifenin ifa edilmiş olacağı fetvası verilmişse de Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem ismi her anıldığında salatü selam getirmenin gerekliliğini müdafaa eden alimler de vardır. Salatü selam bütün kainatın muhtaç bulunduğu ilahi rahmetin cisim giymiş hali, temsilcisi ve taşıyıcısı olan Allah Resulü ve dolayısıyla ilahi rahmetle buluşma vesilesi olmanın yanı sıra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem için bir duadır da. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem doğuştan ebede uzanan yolculuklarında nihayetsiz hallere maruz ümmetinin tamamıyla ve her ferdiyle tamamının ve her ferdinin her an ve her meselede saadetleriyle alakadar olduğu gibi onların hem bir toplum olarak hem de fert fert bütün dertleri ve elemleriyle de daidar olur. Ayrıca o bütün peygamberlerin varisleridir ve evrensel çaptaki tek temsilcisi, tatbikçisi, tebliğcisi bulunduğu İslam davasıyla da aynı şekilde içten alakadardır. Bundan dolayı o, ümmetinden bu alakadarlıklarının gereğini tam yerine getirebilsin, ümmetini sürekli selamet sahillerinde tutabilsin ve ümmeti dehşetli ahiret inkılapları arasında cennete ve ebedi saadete ulaşabilsin diye ümmetinin desteğini ister. İşte salatu selam onun hakkında dua olarak bu desteğin adıdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hem kuldur hem Resuldür. Kulluk halktan hakka ve insanı Allah'ın rahmetine ve onun tarafından sevilmeye ulaştırır. Salat bunu ifade eder ve bu cihetle Peygamberimiz hakkında duadır. Risalet ise haktan halka bir elçiliktir ve selam bu elçiliğin selamet ve muvaffakiyeti insanların dünyada selamete, ahirette selam yurdu olan cennete ulaşabilmesi için duadır. Selatü selamda Peygamber Efendimiz hakkında Seyyidina, Reisimiz, Efendimiz tabirini de kullanarak şöyle demek isteriz. Ya Rab, yanımızda elçin ve dergahında elçimiz olan reisimize, Efendimiz'e merhamet et. Et ki o merhamet onun vasıtasıyla bize ulaşsın. Selatü selamla ilgili bir diğer önemli husus da şudur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Cenab-ı Allah Celle Celaluhu makamı Mahmud'u vaat etmiştir. Makamı Mahmud ilahi bir sofradır. Cenab-ı Allah'ın rahmaniyetinin tecellisi olarak bütün varlıklar için geçerli olan umumi rahmeti ve rahimiyetin tecellisi olarak her bir ferde kendine has dalga boyutunda gelen hususi rahmeti önce bu sofrada toplanır. Cenab-ı Allah makamı Mahmud'da temerküz etmiş umumi ve hususi rahmeti, rahmaniyet ve rahimiyetiyle daima ve sadece o hamde layıktır ve bütün hamdler bu makamdan ona ulaşır. İşte Allah Resulü de sallallahu aleyhi ve sellem varlığı ve risaletiyle güneşe tutulmuş evrensel bir ayna veya ana kaynaktan çıkan bir evrensel kanal gibi bu sofradan akan bütün feyizlerin, bereketlerin, umumi ve hususi rahmet tecellilerinin ilk yansıma ve bütün varlıklara yansıtma vasıtasıdır. Dolayısıyla da makamı Mahmud gaye ölçüsünde bir vesile olması hasebiyle Allah tarafından kendisine vaat edilmiştir ve ancak onun vasıtasıyladır ki Cenab-ı Allah'ın umumi ve hususi rahmetine ulaşılır, nail olunur. İşte onunla irtibata geçmenin ve o irtibatla makam-ı Mahmud sofrasına yapılan davete icabetle bu sofradan istifadenin bir vesilesi ise salatü selamdır. Bundan dolayı salatü selam okuyan bir insan onu okumakla neyi istediğini ve onu okurken Peygamber Efendimiz'i bir sıfatla andığında bu sıfatın nereye taalluk ettiğini düşünmelidir ki içinde tekrar ve tekrar salatü selam okumaya bir şevk uyansın diyor Ali Ünal hocamız. Rabbim bu güzel açıklamalarından dolayı Ali Ünal hocamızdan ebeden razı olsun inşallah. Bizleri de kendi emrine uyarak bol bol salatü selam getiren kullarından eylesin inşallah. Özellikle cuma günleri ve birkaç gün sonra Rabbim hepimizi kavuştursun inşallah. İçine gireceğimiz Şaban-ı Şerif ayında bol bol salatü selam getirmeliyiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şaban benim ayımdır buyurarak bu ayda bol bol salatü selam getirmemizi tavsiye buyurmuştur. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadis-i şeriflerinde Şaban ayı Ramazan ile Recep ayı arasındadır. Çoğu kimseler onu unutur. Halbuki ameller alemlerin Rabbi Allah'a o ayda arz edilir. Bu arada en sevdiğim o ki oruçlu amelim yüce Allah'a arz edile demiştir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Gerçekten de bizler Recep-i Şerif ayını 3 aylar giriyor diyerek çok büyük bir heyecan ile karşılıyoruz ve elimizden geldiği kadar en güzel şekilde geçirmeye, yaşamaya çalışıyoruz. Ancak bir süre sonra Şaban-ı Şerif ayında Efendimizin ifadesiyle gaflete kapılıp yavaşlayabiliyoruz. Oysa ki Ramazan-ı Şerif ayını müjdeleyen, bizleri adım adım Ramazan-ı Şerif ayına yaklaştıran Şaban-ı Şerif ayında Recep-i Şerif'e göre daha fazla ibadet etmeli, daha fazla oruç tutmalı, daha fazla salih ameller işlemeliyiz. Recep Ekim, Şaban sulama, Ramazan ise harman ayıdır buyurulması üzerine elimizden geldiği kadar Recep-i Şerif'te ektiğimiz ibadetlerimizi, namazlarımızı, oruçlarımızı, salih amellerimizi Şaban-ı Şerif'te sulamayı ihmal etmemeliyiz. İnşallah ki Ramazan'da onları en güzel şekilde hasat edebilelim.
Bugünkü duamız yakaran gönüllerden Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatu selamlar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım Efendimiz Hazreti Muhammed'e salat eyle. Allah'ım dönüp giden geceler ve ağaran sabahlar boyunca karada, denizde, sabah akşam, günün geç ve erken saatlerinde, öğle zamanı ve seher vakitlerinde, gecenin ve gündüzün her cüz'ünde bize bahşettiğin ikram ve ihsanlardan dolayı sana sonsuz hamdü senalar olsun. Yüce Allah'ım tevfikinle beni muvaffak eyledin. Diğer mümin kullarınla beraber velayetini alıp korudun. Bol lütufların ve akıp duran ihsanlarınla hep inayet eyledin. Her zaman muhafaza buyurdun ve hiçbir zaman takatimin üstünde yük yüklemedin ve bana hep ibadet taat yollarını gösterdin. Kendisinden başka bir ilah olmayan yegane zat sensin Allah'ım. Sen her zaman hazır ve nazırsın. Her şeyi görürsün ve hiçbir şey sana gizli kalmaz. En gizli ve en karanlık noktalarda olup bitenler de sana ayandır. Bir şeyin olmasını murat buyurduğunda ol dersin ve o şey hemencecik oluverir. Sübhandır, münezzehtir o zat ki her şey üzerinde hakimiyet elindedir ve hepimizin dönüşü ona olacaktır. İzzet ve kudret Rabbi olan senin Rabbin onların bütün batıl iddialarından münezzehtir, yücedir. Selam bütün peygamberlere, bütün hamdlar alemlerin Rabbi Allah'adır. Gerçek güç ve kuvvet yalnız Aliyyü Azim Allah'adır. Allah'ım Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem salat ve selam eyle ve ey Erhamür Rahimin, bütün bu salatu selamlar hürmetine benim günah ve hatalarımı bağışla, dualarıma icabet buyur, tövbelerimi kabul et. Allah'ım senin şanlı yüce Nebin, Habibin, Resulün, Server Enbiya Efendimiz'e salat ve selam eyle ve o selavat hakkı için dünyada ve ukbada benim bütün ihtiyaçlarımı gider. Ey merhametliler merhametlisi, senin sonsuz rahmetine iltica ediyoruz. Benim ve hayatta olanı ve olmayanıyla bütün Müslümanların muhtaç bulunduğumuz şeyleri karşıla. Ey Kerim Rabbimiz, bizi ve bizden önceki mümin kardeşlerimizi affeyle ve içimizde müminlere karşı hiçbir kin bırakma. Rabbimiz dualarımızı kabul buyur. Buyur ki sen Rauf ve Rahimsin. Allah'ım geceyle gündüz yer değiştirdikçe, akşamları sabahlar, sabahları akşamlar takip ettikçe, geceler karanlığı, gündüzler de aydınlığıyla yenilenip durdukça ve kutuptaki yıldızlar birbirleriyle karşılaştıkça, Efendimiz Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ve aile fertlerine salat ve selam eyle. Bizden onun mübarek ruhuna ve ehli beytinin ruhlarına hediyeler ve selamlar ulaştır. Amin. Elfü elfü amin. El Fatiha me'es selavat.
Evet kıymetli seyircilerimiz, bir programımızın daha sonuna erdik. İnşallah kafanıza takılan sorulara cevap bulunmuştur bu programda. Bizlere yorum yazarak ulaşabilirsiniz. Sorularınız varsa yorumlarınızı da iletebilirsiniz. Biz uzman kişilere de sorularınızı iletiriz. Eğer programımızı beğendiyseniz beğenmeyi, katıl butonuyla katılmayı, abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bunlar bizim için önemli. Teşekkür ederiz katıldığınız için. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle başka bir programda.